Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz noktalama işaretleri. Çok önemli bir konudur. Ee, bugün noktalama işaretleriyle ilgili her şeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, ilk konumuz noktayla başlayacak arkadaşlar. Noktanın görevlerini hep beraber bakalım. Şöyle nokta arkadaşlar bitirir. Yani şöyle tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Ee, bakalım örneklerine. Günümüz şiiri yaşananları yeterince yansıtmıyor. Bakın arkadaşlar, tamamlanmış kurallı bir cümlenin sonuna kullanılmıştır. Şimdi bir söğüt dalından farkım yok. Yine e, bitirilmiş bir cümlenin sonuna konmuştur. Noktayla ilgili bir sorunuz yok zaten. Şöyle bir uyarılarımız var, bakalım. Alıntı cümlelerinin noktası tırnak içine konur. Küçük kız coşku içinde ırmağın kenarında çok güzel çay bahçemiz var diyordu. Bakın aslında sizin için önemli olan kural budur. Genelde alıntı cümleleri, yani tırnak içerisine alınan cümlelerin e, sonuna mı işte yoksa e, ilk içinde mi kullanılacak, bunu karıştırıyorsunuz. Kesinlikle arkadaşlar alıntı cümlelerinin noktası tırnak içine konuluyor. Ondan sonra arkadaşlar bakın küçük harfle başlıyor diyordu, noktasını bırakmış. Demek istediğimiz şuraya siz dikkat edeceksiniz. Alıntı cümlelerin noktası kesinlikle tırnak içerisine konuyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bir sonraki e, uyarım şu şekilde arkadaşlar. Kimi kısaltmaların sonuna konur. Doktor, albay, cadde ve benzeri sayfa gibi. Yine bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Bir sonraki uyarım, kurum ve kuruluşların ağırlık ve uzunluk birimlerinin kısaltmalarında nokta kullanılmaz. Bakın sizin için önemli olan kısmı budur aslında. Genelde koyuyorsunuz arkadaşlar ama kurum ve kuruluş özellikle ağırlık ve uzunluk birimlerinin kısaltmalarında nokta kullanılmaz arkadaşlar. Unutmuyoruz. Ee, genelde görüyoruz mesela kilogram aralarına kullanan var, sonuna kullanan var. Kesinlikle koymuyorsunuz arkadaşlar. Bakalım kurum ve kuruluşlara TÜBİTAK, Aselsan, TOKİ gibi arkadaşlar bakın kullanılmamıştır. Unutmuyoruz bunu, önemlidir. Sıra gösteren sayıların sonuna konur. Mesela şöyle birinci bölüm, ikinci Mahmut, yarın üçüncü derste biyoloji yazılısı var. İstanbul'un fethinin beş yüz altmış üçüncü yılını kutluyoruz. Bakın sıra gösteren sayıların sonuna konulmuştur. Yine e, bu da karıştıracağınız bir unsur değil ama uyarımız önemlidir arkadaşlar. Diyor ki sıra sayıları birden fazlaysa en son rakamdan sonra konur.
bir, altı ve on birinci yarışmacılar finale kaldı. Yani şunu demiyoruz. birinci, altıncı ve on birinci yarışmacılar. Sıra sayıları birden fazlaysa en son rakamdan sonra konuyor. Yine karıştırdığımız bir unsurdur arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Bakın bir, altı ve on birinci yarışmacılar. Yani birden fazla olduğu için arkadaşlar burada en son rakamdan sonra konduğunu görüyoruz. Bir sonraki kuralım tarihleri gösteren rakamların arasına konur diyor. on beş sıfır yedi iki bin altı demokrasi tarihimize bir kara leke olarak geçti. Ya da işte bir on iki bin dokuz yüz altmış yedide Kars'ın Sarıkamış ilçesinde doğdum gibi arkadaşlar. Zaten bunun da zor bir yanı yoktur. Tarihleri gösteren rakamların arasına konduğunu bileceğim. Ee, yine burada başka bir kuralım var. Özellikle yine karıştırdığınız bir e, konudur arkadaşlar. Genelde iki nokta koyuyorsunuz saatle dakikayı gösteren rakamların arasına. Yanlıştır arkadaşlar. Sadece nokta bırakırsınız. Bunu unutmuyorsunuz. Saatle dakikayı gösteren rakamların arasına ben ne koyacakmışım? Nokta koyacağım. Bakıyoruz örneğime. Tören on yedi otuzda devlet daireleri kapandıktan yarım saat sonra başlayacaktır. Bakın arkadaşlar bir tane nokta bıraktığını görüyoruz. İki nokta değil. Daha sonra arkadaşlar dört ve dörtten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya nokta konur. Mesela üç yüz yirmi altı bin yüz doksan yedi gibi. Bakın burada dört ve dörtten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılıyor ve araya nokta konuluyor arkadaşlar. Yine e, matematikte çarpma işareti yerine konuyor, bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir örneğim var. Ee, bakıyorum. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna nokta getirilemez? Keşke herkese yeterli eğitim verilebilse. Burada bir duralım arkadaşlar. Çok duygusal biri olduğum söylenemez. Nokta koyarım. Onun gönül kapısı her çalana açıktır. Nokta. Dergi ve gazeteleri şuraya bırakabilirsiniz yine nokta. Eğitim çocuğu sevmekle başlar. Burada arkadaşlar hepsi bitmiş kurallı cümlelerde ben sona nokta bırakırım. Ama neden A'da durdum? Çünkü arkadaşlar burada bir istek vardır. Ee, geleceğe yönelik bir istek var. O yüzden buraya ben ne bırakacağım? Ünlem bırakacağım. Nokta değil arkadaşlar. Cevabım A olur. Yine arkadaşlar aşağıdakilerin hangisinde nokta kullanılmaz diyor. Bazı kısaltmaların sonuna evet, doktor örneğini verdik ve benzeri örneğini verdik. Kesinlikle bırakılıyor. Rakamlarla yazılan tarihlerin arasına evet konduğunu gördük. Sıra bildiğin, sıra bildiren sayılarda ıncı eki yerine gördük yine örnekte üçüncü, dördüncü gibi.
Anlamca tamamlanmış cümlelerin sonunda, evet zaten noktanın en büyük özelliği budur. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için hayır arkadaşlar. Ee, burada ben kesirleri ayırmak için de kullanacağım e, nokta değil virgül kullanacağım. O yüzden cevabım ne olur? E yanlıştır arkadaşlar. Nokta kullanılmaz. E, kesirleri ayırmak için birazdan göreceğiz. Virgül kullanırız. Şimdi arkadaşlar nokta e, konusu o kadar zaten zor bir yanı yok. Virgül arkadaşlar ayırma görevinde kullanılıyor. Belirli kuralları var, bakacağız. Birinci kural diyor ki görevdeş kelime ve kelime öbeklerinin arasına konur. Yanımıza kalem, silgi, defter dışında bir şey alamıyoruz. Bakın arkadaşlar kalem, silgi, defter. Yine görevdeş kelimeler sıcaktan, susuzluktan, yorgunluktan yürüyemez hale gelmişti. Yine arkadaşlar görevdeş kelimeler, kelime öbekleri arasına konduğunu görüyoruz. Zaten bu basittir arkadaşlar. Ee, sıralı cümlelerin arasına konur diyor. Bakalım yüzünü yıkadı, giysilerini değiştirdi, kahvaltı etti, sokağa çıktı arkadaşlar. Burada yine bakın sıralı cümlelerin arasına konduğunu görüyoruz. Ortalık önce gri bir renk aldı, ardından güneş yavaş yavaş yüzünü gösterdi. Rüzgar gittikçe hızlandı, kar yağışı tipiye döndü. Sıralı cümlelerin arasına konduğunu bileceğim arkadaşlar. Diğer bir kuralım, uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş öznelerden sonra konur. Adam belki de ömründe ilk defa takım elbiseli giyim, elbise giymenin heyecanıyla aynada kendisine uzun uzun baktı. Bakın arkadaşlar yüklemden e, uzak düşmüş öznem yani adam, bunu belirtmek için arkadaşlar özneden sonra virgül bıraktığını görüyoruz. Şair bir bakar, bir bakırcı ustasının dümdüz bir bakır sacı sürahiye dönüştürdüğü gibi sözcüklerden yepyeni söyleyiş biçimi oluşturabilmelidir. Bakın yine arkadaşlar yüklemden uzak düşmüş e, özneyi, öznemiz burada nedir? Şair. Bunu belirtmek için arkadaşlar ne koymuş? Virgülünü koymuş. Bunu unutmuyoruz. Sonraki kuralım ara söz ya da ara cümlelerin başına ve sonuna konur. Zemin bu kadar koyu bir kırmızıya dönüşünce bir an içinde olsa, bakın buradaki benim ara sözüm nedir arkadaşlar? Bir an içinde olsa. Her iki, her iki tarafından da arkadaşlar virgül bırakılmış zaten. Bu benim en büyük ipucumdur. Orada ara söz kullanıldığını o şekilde bileceğim. Belirginliğini yitiriverdi sivilceleri. Yine bakıyorum heyecan, ben pek öyle düşünmüyorum. Kişiye yaşam enerjisi veriyormuş. Bakın arkadaşlar burada yine ara söz kullanıldığını görüyoruz. Burada ve burada virgül kullanılmıştır. Yani ara cümlelerin başında ve sonunda kullanıldığını görüyoruz zaten. Bu da benim en büyük ipucum oluyor arkadaşlar. Ara sözüm.
Burada bir notumuz var arkadaşlar. Diyor ki ara söz ve ara cümlelerde kısa çizgi de kullanılabilir. O kahraman asker Ömer Halis Demir adını tarihe altın harflerle yazdırdı. Az önceki kuralımızdan bahsediyor. Burada her iki başında ve sonunda da virgül kullanıldı. Onun ara söz olduğunun en büyük ipucusuydu. Bir de arkadaşlar yine kısa çizgi de kullanılabilir. Bunu unutmuyoruz. Yani sadece virgül değil arkadaşlar. Kısa çizginin de böyle bir görevi var. Bunu unutmuyoruz. Ee, bir sonraki kuralım arkadaşlar yinelenen sözcükler arasına konur şiirlerde. Özellikle sevgili, ey sevgili, en sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Bakın arkadaşlar burada sevgili benim yinelenen sözcüklerimdir. Aralarına virgül bırakıldığını görüyoruz. Yine Yahya Kemal Beyatlı'nın bir şiiri kopar sonbahar tellerinden, derinden, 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 biten yazla başlar keder musikisi. Burada arkadaşlar yinelenen sözcüklerim nelerdir? Derinden, derinden, derinden aralarına virgül konduğunu görüyoruz. Yinelenen sözcükler arasına konulduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Bir sonraki kuralım tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. Bakın çok önemlidir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Karşımıza çıkabilir bu. Aç karnına çay içmekle hiç de iyi etmiyorsun. Bakın burada arkadaşlar bir alıntı cümlesi vardır. Tırnak içerisine almamış. Bunun yerine neyi kullanmış? Virgülü kullanmış. Virgülün böyle bir görevi olduğunu kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Çok önemlidir. İyi dostu olanın aynaya ihtiyacı yoktur der. Yine bakın bir alıntı cümlesi, bir başkasının sözü burada kullanılmış arkadaşlar ama tırnak içerisinde de kullanabilirdi. Kullanmamış, yerine virgül koymuş. Yanlış saymam arkadaşlar. Virgülün böyle bir görevi olduğunu kesinlikle unutmuyorum. Bu sorunu ancak sen çözersin deyince kendimle gurur duydum. Yine arkadaşlar burada bir alıntı söz vardır, alıntı cümle vardır. Ee, tırnak içerisine almamıştır, virgül kullanmıştır. Bir sonraki kuralım edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Bakıyorum, bahçe kapısını açtı Sermet Bey'e virgül demiş. Bu anahtar köşkü de açar dedi. Ömer Seyfettin yine arkadaşlar bir eserinden alınmıştır. Burada arkadaşlar konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Burada konuşma bölümü neresi? Burası arkadaşlar. Zaten ipucum var burada kısa çizgi. Bu anahtar köşkü de açar dedi. Burada nedir arkadaşlar? Ondan önce ne koymuş? Virgül koyduğunu görüyorum. Yine önemli bir kuraldır. Unutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü noktalı virgül koyan da var. Hayır arkadaşlar, virgül bırakacaksınız.
Bir sonraki kuralım, anlam karışıklığını önlemek amacıyla kimi sözcüklerden sonra konur. Kırmızı halının Kırmızı halının renk uyumunu bozmuş gibiydi. Hele o akşam yemeklerin çok güzeldi. Bu dünyanın kaç bucak olduğunu gösterir. Burada arkadaşlar yine e, anlam karışıklığını önlemek amacıyla kullanılmış. Mesela kullanmasa bu dünyanın kaç bucak olduğunu gösterir de anlamı çıkabiliyor. Ya da bu herhangi bir şey işaret ederek dünyanın kaç bucak olduğunu gösterir. Bakın iki farklı anlama geliyor. Sen hangisini e, vurgulamak istiyorsan ona göre kullanırsın arkadaşlar. Şimdi bir diğer önemli uyarım virgülle ilgili şudur arkadaşlar. Kabul, red ve teşvik bildiren sözcüklerin sonuna konur. Unutmuyorum. Kabul, red ve teşvik bildiren sözcüklerin sonuna ben virgül kullanacağım arkadaşlar. Bakalım. Tamam, senin dediğin gibi olsun. Burada arkadaşlar bir kabul. Bakın hemen sonrasında virgül bırakılıyor. Unutmuyoruz. Yo, bu söylediklerine katılmam mümkün değil. Bir red var. Haydi geç kalmadan yola çıkalım. Bakın teşvik var. Evet, kırk seneden beri Türkçe merhale merhale Türkleşiyor. Burada da bir kabul var. O zaman ben kabul, red ve teşvikten sonra virgül konduğunu unutmuyorum arkadaşlar. Bir sonraki kuralım hitap ve ünlem bildiren sözcüklerin sonuna konur. E, mektuplarda da bunu görürüz arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, bakın bir hitap, virgül. Eyvah, bu yangın ormanı yok edebilir. Yine çok önemli bir kuralım. Ünlemden sonra kesinlikle kullanırım. Bakın burada bir ünlem var, eyvah. Değerli konuklar, hitap. Ah, keşke sözümü dinleseydin. Burada arkadaşlar bir ünlem var. Ünlemden sonra virgül konduğunu görüyoruz. Şart ekinden sonra virgül konmaz. Bu kadar oyalanırsan geç kalacağız. Ee, aslında bu arkadaşlar yine çok önemli bir uyarıdır. Virgül nerede kullanılmaz arkadaşlar? Şart ekinden sonra virgül konmaz. Özellikle koyduğunuzu görüyorum. Kesinlikle koymuyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli bir kuraldır. Bakın bu kadar oyalanırsan bir şart eki var. Geç kalacağız. Kesinlikle ben buraya virgül kullanmayacağım. Burada bir çıkmış soru var arkadaşlar. Hemen inceleyelim. Diyor ki bu parçadaki numaralanmış virgüllerden hangisi yanlış kullanılmıştır? Tam yirmi beş yıl oldu. Her sabah erkenden gelir. Virgül. Sıralı cümleler arkadaşlar. Bu duvarın dibine serer kitapları. Ne demiştik? Sıralı cümlelerin arasına konur. O zaman bir doğrudur. Geçenler bakarlar inceleyip orada yanlıştır. Sebebini birazdan söyleyeceğim.
Cağaloğlu'ndan bir bu kitapçığı. Ee, yine orada arkadaşlar özneyi belirtmiş, yokuşu tırmananların görmeye alışık olduğu, vazgeçemediği bir parçası gibidir. Yalnız bir derdi vardır. Güvercinler, onlar kitapçıdan daha eski sahibidir bu duvarın, vazgeçemezler yerlerinden. Diğerleri doğrudur zaten arkadaşlar. Neden ikincisi yanlıştır? Çünkü arkadaşlar kesinlikle zarf fiilden sonra arkadaşlar e, virgül gelmez. Bakın şart eki ve zarf fiil eklerinden sonra virgülün kullanılması yanlıştır. Özellikle kullandığınızı görüyorum. Bu bir kural arkadaşlar. Bilmeniz gereken bir kural. Kesinlikle zarf fiil ekleri ve şart eklerinden sonra ben virgül getiremem arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Yine bir e, örneğim var. Hemen inceleyelim. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kaldırılırsa cümlede anlam bulanıklığı oluşmaz. Az önceki kuralımızla alakalı bir örnek bu. Tembel fırıncıdan ekmek istedi. Burada arkadaşlar kaldırdığımda tembel fırıncı anlamına da gelebiliyor ya da tembel kişi, tembel, tembel herhangi biri fırıncıdan ekmek istedi. İki anlama gelebiliyor. O yüzden virgül kaldırdığımda e, anlam bulanıklığı oluşur. Bu arabanın son taksidiydi. E, yine nesneyi de işaret edebilir ya da bu arabanın son taksidiydi de diyebilir arkadaşlar. Burada da bir anlam bulanıklığı oluşur. Adam ayaklarını sallayıp duruyordu. Kaldırdığımda da yine aynı anlamı taşıdığı için arkadaşlar cevabım C olur. D'ye bakalım, öğretmen odasına bir göz attı. Bakın virgülü kaldırdığımda işte diyelim ki Ahmet öğretmen odasına bir göz attı anlamında da kullanılabilir ya da öğretmen odasına, kendi odasına bir göz attı da diyebilir arkadaşlar. O tatil köyüne bir daha gitmedi diyebilir ya da kişi o tatil köyüne bir daha hiç gitmedi. Bakın iki farklı anlam çıkabiliyor. Anlam bulanıklığı oluşabiliyor. O yüzden bir tek C'de anlam bulanıklığı oluşmaz arkadaşlar. Cevabım C'dir. Burada da yine bir e, örneğim var. Bakıyorum, hava kararmış virgül yağmur dinmişti. Yanımızdan hızla geçen arabalar asfaltta biriken çamurlu suları kaldırımdaki insanların üstüne sıçratıyordu. Kaldırımdakiler de arabaların arkasından bağırıp çağırıyor. Yine e, virgül arkadaşlar iyiden iyiye öfkeleniyordu. Oysa ki arabalar virgül su birikintilerinin olduğu yerlerden daha yavaş geçebilirdi. Şimdi arkadaşlar e, bu virgül yapıcı ve anlamca tamamlanmış cümlelerin sonuna zaten nokta konuyordu. E, virgülün böyle bir görevi yoktu arkadaşlar. Bakıyoruz, hava kararmış, Virgül, yağmur dinmişti. Ben buraya virgül getiremem, nokta getiririm. Neden? Çünkü tamamlanmış bir cümledir. Ayrıca bir sonraki ipucunda arkadaşlar bakın büyük harfle başlamış, noktadan sonra cümleye büyük harfle başlandığını unutmuyoruz zaten. Bu da benim en büyük ipucumdur. Cevap B olur arkadaşlar. Şimdi bir diğer e, noktalama işaretim noktalı virgüldür arkadaşlar. Noktalı virgülün görevi gruplandırır. Önemlidir. Cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Çok önemlidir arkadaşlar benim bu kuralım. Bakalım örneklere ne demek istiyor? Erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan. Bakın eş görevli olduğu için arkadaşlar virgül koydum ben bunların aralarına. Orhan, kız çocuklara, pardon erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan. Sonra noktalı virgül demiş. Neden arkadaşlar? Çünkü E, tür olarak ayıracak. Kız çocuklara ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca isimleri verilir. Bakın arkadaşlar burada ne yapmış? Tür isimlerini birbirinden ayırmış. Erkekleri bir, e, kızları bir arkadaşlar. Takımları ayırmış. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan noktalı virgül, Ankara, Londra, Bakü. Yine de yine burada arkadaşlar bir e, gruplandırma özelliğini görüyoruz. Doğu Anadolu'da arpa, buğday, mısır, Ege'de pamuk, tütün ve zeytin üretimi yapılır. Yine arkadaşlar burada bir tür ayrımı yaptığını görüyoruz. Noktalı virgülün yine en önemli özelliklerinden biridir. Unutmayacağız. İkiden fazla eşdeğer öğeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir. Aslan, noktalı virgül, yaralı, yalnız, aç ve bitkin bir halde bir çalılığın dibine uzandı. Şimdi arkadaşlar genelde ilk önce virgül konuyor. Burada önemli olan kısım şudur. İkiden fazla eşdeğer öğeleri gördüğünüz anda e, tabii ki virgül bırakılacak. Eşdeğer öğeler var burada. Ee, burada özneden sonra mecburen ne yapacak arkadaşlar? Bir noktalı virgül bırakacak. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu diyor. Ee, şimdi arkadaşlar e, burada özneden sonra özneyi vurgulamak için ikiden fazla eşdeğerin sonuna olduğu için mecburen ben özneden sonra virgül değil noktalı virgül bırakacağım. Ama eğer ikiden fazla eşdeğer öğeler olmasaydı arkadaşlar özneden sonra normalde virgül konuyordu. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Kesinlikle unutmuyorsunuz. Bir sonraki kuralım, öğeleri arasına virgül kullanılmış sıralı cümlelerin arasına konuyor. Heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Bakın yine arkadaşlar Bağırma, kahkahalar, bunlar arkadaşlar öğelerin arasına virgül kullanılmış sıralı cümlelerin arasına konmuştur. Bilgisayar, virgül, telefon çoğaldı, noktalı virgül, dostluk, arkadaşlık ve sohbetler azaldı. Yine burada da arkadaşlar öğeleri arasına virgül kullanılmış sıralı cümlelerin arasına konduğunu görüyoruz. Bakın burada sıralı cümleler var. Telefon çoğaldıdan sonra ya da içim içime sığmıyor benim sıralı cümlelerimdir. Ne kullanılmış? Noktalı virgül. Şimdi burada arkadaşlar bir örneğim var. Hemen çözelim. Aşağıdakilerin hangisinde noktalı virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Göreve yeni başlayan Uğur, noktalı virgül, Mehmet, Engin ve Hatice gibi e, üniversite mezunuydu. Şimdi arkadaşlar buradaki görevi nedir? Özneyi virgülle birbirinden ayrılmış öğelerinden ayırmak amacıyla kullanılmış. Böyle bir görev arayacağım. E, aylar geçti, yıllar geçti, çocuklar büyüdü, insanlar değişti. Hayır, bu olmaz arkadaşlar. Genç şairimiz, bakın burada arkadaşlar ben ne yaptım? Bir özneyi vurguladım. Özgün, samimi ve doğal bir üslupla yazdığı şiirlerden oluşan ilk kitabını yayımladı. Şimdi arkadaşlar e, burada özneyi virgülle birbirinden ayrılmış öğelerden ayırmak amacıyla kullanılmıştır. Aynı durum bakın B'de de geçerlidir. O yüzden cevabım B olur. Bir sonraki noktalama işaretim iki noktadır arkadaşlar. İki noktanın e, özelliği şudur: açıklar ve örnekler. Çok önemlidir arkadaşlar. Yine karıştırdığınız bir noktalama işaretidir. E, dikkat edelim. Şimdi ilk kuralımıza başlayalım. Açıklanacak bir söz veya cümlenin sonuna konur. Herkes olay anında oradaydı. İki nokta üst üste komşular, esnaf, arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada açıklanacak bir söz e, sonuna konmuştur. Bunu unutmayacağım. Bir de bir diğer örneğim var. Deneyimlerim bana şunu öğretti. Ne olursa olsun pes etme. İki nokta üst üste koymuş arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar. Bakın birin, birinde küçük harfle başlamış, birinde büyük harfle başlamış. Normalde iki noktadan sonra arkadaşlar e, açıklanacak bir söz her zaman büyük harfle başlar. Örnek veriyorsa e, küçük harfle başlar. Bunu unutmayacağım arkadaşlar. Şimdi bir sonraki kuralım örneklerden önce konur. Ağaçlar iki nokta üst üste, zeytin, çınar, incir, okaliptüs gibi. Duvarlar iki nokta üst üste, ak badanalı bahçe duvarı ya da sesler, saban, çıngırak, keçi melemesi gibi. Arkadaşlar burada örneklerden önce, yani örnek verecek iki nokta üst üste. Bakın örnek verdiği için küçük harfle başladı. Buna dikkat edeceğim.
Bakıyorum tekrar burada da yine bir örneğim var. Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Ömer Seyfettin, Halide Edip Adıvar, Ziya Gökalp. Bakın arkadaşlar burada normalde örnek vermiş. Küçük harfle başlaması gerekiyor ama burada neden büyük harfle başlamış? Özel isim olduğu için arkadaşlar. Şimdi bir diğer kuralım, edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Buğdayla arpadan başka ne biter bu topraklarda? Ziraatçı sayar. İki nokta üst üste yulaf, pancar, zerzevat, tütün. Normalde arkadaşlar yine edebi eserlerde konuşma bölümünden önce virgül de bırakılıyordu ama burada arkadaşlar örnek vereceği için ne bırakmış? İki nokta üst üste. Şimdi arkadaşlar Ee, az önce de dediğim gibi bakın burada da çok önemli bir uyarım var. Kesinlikle bunu unutmuyorsunuz. Yine karıştırdığınız bir unsur çünkü. İki noktadan sonra gelen bölümde örnekler sıralanıyorsa küçük harfler. Bakın burada örnek verildiği için küçük harfle başladı. Şimdi burada yine benim bir örneğim var. Çözelim beraber. Aşağıdakilerin hangisinde iki nokta gereksiz kullanılmıştır? Rehberlik odasının panosunda bir söz vardı. Açıklayacak. O yüzden burada doğru kullanılmıştır. A doğrudur. B. Bu iş yeri birçok imkan sunuyor. İki nokta üst üste arkadaşlar. Çünkü burada yine bir örnek verecek. Sigorta, servis, yemek. Bizim ihtiyaç duyduğumuz bir tek şey var. İki nokta üst üste açıklar için dürüstlük. Tevfik Fikret iki nokta üst üste demiş. Bazen yerinde sayanlar yürüyenlerden daha fazla ses çıkartır der. Yine arkadaşlar bakalım alıntı cümlelerinden önce iki nokta konması e, son imla kılavuzuna kaldırıldı. Böyle ifadelerde doğrudan tırnak işaretiyle alıntı başlanıyor arkadaşlar. Çok önemlidir. Kesinlikle karıştırdığınız bir unsurdur arkadaşlar. Alıntı cümlelerinden önce genelde iki nokta üst üste bırakıyorsunuz. Ee, bu, bu normalde vardı önceden arkadaşlar ama son imla kılavuzunda kaldırıldı arkadaşlar. Yeni bir kural olduğu için dikkat edeceksiniz. O zaman ben alıntı cümlelerinde doğrudan ne kullanacağım? Tırnak işaretini kullanacağım. Unutmuyorum. Ee, zaten matematikte bölme işareti yerine konduğunu biliyorsunuz arkadaşlar.